Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bildiğiniz üzere bugün Yalı Çapkını'nın otuz birinci bölüm e, boşanma sahnesi çekimleri vardı ve mahkemeden olan kamera arkası görüntüleri birer birer sizlerle paylaştık. İşte Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in setten çıkış anının kamera arkası video görüntüsü de geldi. Tabii ben de hemen sizler için paylaştım. Aldığımız bilgilere göre e, mahkeme sonrası Seyran ve Ferit ayrı ayrı kapılardan çıktılar ve tahminimizce boşanmışlar. Çünkü çıkarken Gülgün Ferit'in e, destek oldu ve e, Ferit'in acısını paylaştı. Tabii ki kamera arkası bu görüntülerden kesin bilgi söylemek mümkün değil. Ben sizler için yeni bilgileri paylaşmaya devam edeceğim. Bunun için takipte kalıp bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.